Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Resort Tycoon oyununu oynayacağız. Birkaç ufak tefek eksiklerimiz vardı, onları falan halledeceğiz. Ama tabii ki de videoya başlamadan önce hemen bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açıp öyle geliyorsunuz, tamam mı? Hadi o zaman hemen videoya geçelim. Burada büyüteceğimiz bir alanımız var. Hemen onu alalım bakalım buraya neler gelecek. Vallahi çok merak ediyorum. Daha ne olabilir ki bir tane odada? Her şeyi yaptık arkadaşlar. Şurada bir tane golf arabamız var. Onunla şöyle yukarı doğru çıkalım.
Fıtı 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 fıtı.
Şu anda 20 milyonumuz var arkadaşlar. Bence her şeye yetebilir diye düşünüyorum. Hemen şurayı da alalım. Oğlum ya, ama bu alanlar çok pahalı. Bir tane ışıklı ev gibi bir şey gelecekmiş ama tam anlayamadım şu anda bunun arkası niye yok? Oğlum bu ne böyle ya, saçma sapan bir şey geldi. Kapısını yaptık ama hala arkası yok, anlamadım ki. Şu çok pahalıymış. Şuradan ışığımızı alalım. Burası kulübe gibi bir şey mi olacak acaba?
Created with free version for non-commercial use.
Ya bu ne saçma bir şey, baksanıza. Kapısını yaptık ama arkası yok ki zaten bunun. Galiba şu 2,5 milyonluk şeyi alınca arkası gelecek diye düşünüyorum. Aldım gitti. Oha! Şuraya bakın, kule geldi buraya resmen. Demek ki o yüzden arkası açıkmış arkadaşlar. Dekorasyonumuzu alalım, ışığımızı alalım. Bunun üstünde ne var ki acaba? Hadi hemen çıkalım.
Fıtı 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 fıtı.
Ben galiba buranın ne olduğunu anladım arkadaşlar. Uçakların çarpmaması için böyle yüksek kuleler yapıp içine de ışık koyuyorlar. Galiba bu da o kulelerden birisi arkadaşlar. Bayağı lüks şeyler yapmaya başladım artık ya. Bir sürü uçakları falan da var. Belki yeni bir şeyler de alırız. Bugün belki takipçilerimle beraber araçların incelemesini yapabiliriz arkadaşlar. Tabii ki buna uçak falan da dahil. Galiba burayı tamamladık. Bir de şu tarafa bakayım. Başka bir şey yok gibi. Tamamdır, burayı da bitirdik. Şimdi şurada bir alan daha açılmıştı. Hemen buraya bakalım. Buraya ne gelecek? Oha, helikopter geldi. O zaman helikopterimi de aldım. Oğlum ya, şuna bakın, çok iyi değil mi? Artık her şey var arkadaşlar. Direksiyona oturalım şöyle. Oğlum niye süremiyorum? Heh, tamamdır.
Beni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yap geri dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca.
Oğlum kaza yaptım ya Allah. Ya oha ya, nereye düştüm ta arkadaşlar? Oğlum ya, ben ehliyet almadan sürmeye çalıştım bunu. O yüzden böyle oldu hep. Mecbur şuradan dolanıp o tarafa gideceğiz artık. Arkadaşlar uzaktan gördüm, benim balıkçı kulübüme birileri girmiş. Oğlum kaçmayın, hırsız mısınız yoksa? Ne aldınız içeriden? Oğlum bunların da ruhu duymuyor ki. Gelin çabuk buraya.
Aa abla sen burada mıydın?
Abla mı? Aa, siz hırsız değilsiniz. Oğlum ya niye gelmeden haber vermiyorsunuz? Vallahi sinirlendirdiniz beni o. Ama şapkan güzelmiş, o yüzden şu anda hiç sinirim yok. Madem buraya kadar geldiniz, o zaman sizinle araç incelemeleri yapacağız. Benim odamda ne kadar araç varsa hepsini deneyeceğiz arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Ama önce almamız gerekenleri alıp eksikleri tamamlamak istiyorum. Burada mesela jet ski almamışız. Hemen onu alalım. Oğlum ya ne kadar güzel, çok tatlı. Ama galiba tek kişilik mi olması lazım bunun? Oğlum sallamasanız da tek kişilik bu. Niye bilmeye çalışıyorsunuz? Oğlum çocuk denize düştü ya, onu kurtarmam lazım. Girdi çıkmadı arkadaşlar. Oğlum ben niye baş aşağı kaldım ya? Kanka niye çıkmıyorsun? Bak yüzme de biliyormuş o. Vallahi kandırıldım şu anda. Kimse gelmesin ya. Vallahi sinirlenmeye başladım artık. 2 saattir 3 kişi bir kişilik yere oturmaya çalışıyoruz ya. Bu ne saçma bir şey. Hadi son kez deniyorum bak. Geliyorsanız gelin. Gelemiyorsanız ben gideceğim artık. Şuna bakın ya, vallahi midem bulandı sallana sallana. Şimdi aracımızın denemelerini yapıyorum. Kapasite olarak çok düşük çünkü bir kişi oturabiliyor sadece. Ama şöyle bir drift deneyelim. Vallahi çok güzel drift atıyor arkadaşlar. Şimdi kasada biriken paramı alıp işler nasıl gidiyor onu sormaya geldim arkadaşlar. Merhaba gençler, işler nasıl gidiyor bir anlatın bakayım.
Çok iyi gidiyor abla, hiçbir sıkıntı yok.
Oo tamam o zaman gerçekten çok iyi. Biz biraz sonra başka bir aracın denemesini yapmaya gideceğiz. Acaba hangisini denesek arkadaşlar? Önce şuradan bir golf arabamıza binelim. Sonra araçların olduğu yere gidelim. Helikopterimi yeni aldığım için şimdi helikopteri denemeye getirdim arkadaşlar. Hemen şöyle yerine bir çekelim. Tamamdır, bakın burada oturma yerleri var. Herkes geçsin kendi koltuğuna. Kimse kalkmasın yerinden, tamam mı? Allah'ım inşallah kaza falan yapmayız ya. Hadi kalkıyorum o zaman. Şuradan mı geçsek? Allah Allah, bir dakika çeviremedim. Ya oğlum ya, yine kaza yaptım. O zaman şimdi inelim, sonra tekrar bineriz. Şimdi yeni aracımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım burada ne varmış? Burada kutu taşıma aracımız var.
Created with free version for non-commercial use.
Oğlum bu da tek kişilik ya. Hemen değerlendirmesini yapıyorum. Konfor olarak gerçekten çok iyi. Ama tek kişilik buna binemeyiz. Gelin hadi başka bir şey bineceğiz. Şurada ne varmış bakayım. Burada bir tane botumuz var. Bence deneyebiliriz arkadaşlar. Hemen şuraya oturayım ben. Arkadaşlar oturmanız lazım. Bak düşerseniz benden gitti ha, ona göre. Tamamdır, şöyle gidelim. Oo, ben buraya parkur yapmışım denize. Oha, yeni haberim oluyor arkadaşlar. Tamam o zaman bence bu botla şu parkuru bir deneyebiliriz diye düşünüyorum.
Bu neydi ya, midem bulandı. Vallahi çok kötüydü.
Size de tur beğendiremiyoruz ya. O zaman gelin şu büyük bota geçelim, bir de onda deneyelim. Ama ben bu bota niye süremiyorum ki? Galiba bu bot benim olmadığı için süremiyorum arkadaşlar. O yüzden gidip kendi botumdan çıkarmam gerekiyor. Hadi bakalım herkes otursun. Ama ayakta kalan olmasın, tamam mı? Vallahi düşersiniz, benden günah gitti ona göre. Hadi başlayalım parkurumuza. Vallahi çok heyecanlıyım. Şöyle dönsem şuradan. Allah, birazcık yamuk mu girdik? Oho oğlum, çok güzel değil mi? Vallahi çok eğlenceli, ben çok beğendim. Şuradan birazcık parkurdan çıkmış olabiliriz ama olsun. Yani tam yön veremiyorum arkadaşlar. Birazcık Allah vallahi çarpıyorum. Ah oğlum ya, bir sürü masraf çıktı şimdi, tekne mahvoldu, baksanıza alabora oluyoruz şu anda, batacağız.
İmdat, yardım edin.
Oğlum vallahi ayıp ya. Tamam ehliyetim olmayabilir, gemiyi 3 kere batırmış, 5 kere de çarpmış olabilirim. Ama çok ayıp gerçekten. Size ne güzel denizde tur yaptırdım ya. Hadi gelin şimdi de parti zamanı. Hadi gelin şimdi size kalacağınız yeri göstereyim. Bakın burası. Hatta buraya bir tip kutusu da ekleyeyim. Belki içine tip falan atarsınız arkadaşlar. Burada yatağımız var. Çift kişilik. Bakın burada balkonu falan var. Çok lüks ha burası. Normalde pahalı ama ben size hediye ediyorum. Yani takipçi indirimi gibi düşünün, tamam mı? Hadi gelin birazcık da havuz tarafını göstereyim size. Belki orada bir şeyler falan içeriz. Vallahi çok güzel bir havuzumuz var biliyor musunuz? Ama şu anda akşam olduğu için çok belli olmuyor. Ama gündüz geldiğiniz zaman istediğinizde girebilirsiniz. Hadi gelin birer tane çay içelim, ondan sonra da gidelim, daha bir sürü şey göstereceğim.
A few moments later.
Sonra geldi bana sen kimsin falan dedi, dedim hayırdır ben Nurefix'im, buna bir şapalığa bir yapıştırdım. Ondan sonra düştü yere.
Abla sallama ya.
Sallamıyorum oğlum ya. Kartlar kısmına koydum o videoyu. Git izle de gör kim dayak atmış. Neyse ya, buradaki muhabbet de sarmadı artık. İnanmıyorlar zaten bana. Hadi gidelim arkadaşlar. Şimdi de uçaklarımızı denemeye geldik. Bakalım uçaklarımız kaç kişilik, konforlu mu ya da ne kadar yükseğe çıkıyor. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi burada bir tane uçağımız var. Hemen bineyim bakayım. Şu anda gerçekten rahat görünüyor arkadaşlar. Ama galiba bu uçak tek kişilik ya. Baksanıza takipçilerim binemedi. O yüzden bu olmaz arkadaşlar. Atlayın hemen bir sonraki uçağımıza gidiyoruz.
Evet, şimdi burada da bir tane uçağımız var. Hemen bunu çıkartalım. Ve bu uçağımız daha büyük arkadaşlar. Belki buna binebilirler diye düşünüyorum ama hadi atlayın bakalım, binebiliyor musunuz?
Abla bunun kapısı yok.
Kapısı mı yok? Oğlum ya ben yaptırmıştım sanki. Neyse o zaman atlayın, hadi başka uçağa gideceğiz. Oğlum ya bu da olmadı. Gerçekten konfor olarak çok... Oha. Oğlum kanadına oturmuş ya çocuk zaten. Kapıya gerek yok oğlum, kanadına oturacaksınız ya.
Abla ya düşersek?
Merak etmeyin, hiçbir şey olmaz. Ben bunu kullanmayı çok iyi biliyorum. Yeter ki siz oturun. Aa vallahi çocuklardan birisi uçağın içine de binmiş olabilir şu anda. Oğlum otursanıza ya, bak kalkıyorum diyorum size.
Abla beni de bir Kızılay'a atar mısın ya?
Vallahi buradan Kızılay'a çok yazar. Yani en az bir 2000 dolarını alırım ha, ona göre. Bu uçağımıza bindiğimiz zaman gerçekten çok rahat bir uçak olduğunu görebiliyoruz. Ancak kapasite olarak birazcık küçük gibi görünüyor. Çünkü yolcularımız uçağın kanatlarına oturmak zorunda kaldı. Oğlum ya çok komik oldu, şunlara bakın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.